Merhaba arkadaşlar. Gazlar konusunda yayılma hızı ve kinetik teoriden bahsedeceğiz. Gazların eksi 273 santigrat derecede bütün kinetik enerjilerini kaybettikleri görülmüştür. Bu yüzden eksi 273 santigrat derece gazlarda mutlak sıfır noktası olarak kabul edilir. Gazlarla ilgili yapılan tüm işlemlerde sıcaklığı daima mutlak sıcaklık yani Kelvin almak zorundayız. Şimdi burada ne anlatmaya çalışıyoruz? Arkadaşlar biliyorsunuz kimyada kinetik enerjinin tek bir ölçütü vardır. O da sıcaklıktır. Yani sıcaklığı artırdığınız zaman kinetik enerjiyi artırır. Sıcaklığı azalttığınız zaman kinetik enerjiyi azaltırsınız. Eğer sıcaklık değişmiyorsa kinetik enerji de değişmeyecektir. Bilim insanları şu şekilde bir deney yapıyorlar. Diyelim ki bir kabın içerisine 100 santigrat derecede gaz molekülleri koyuyorlar. Gaz moleküllerini inceledikleri zaman gazların titreşim, dönme ve öteleme hareketlerini yaptığını gözlemliyorlar. Ve sıcaklığı düşürmeye başlıyorlar. 80, 70, 60, 0 santigrat dereceye kadar bu sıcaklık düşürülüyor. Ama molekülleri inceledikleri zaman 0 santigrat derecede gaz moleküllerinin hala titreşim, dönme ve öteleme hareketini yaptığını görüyorlar. Yani bizim için 0, onlar için 0 değil. Bu yüzden soğutma işlemine devam ediliyor. Ta ki kaç santigrat dereceye kadar? Eksi 273 santigrat dereceye kadar. Eksi 273 santigrat dereceye ulaşıldığında artık gaz moleküllerinin titreşim, dönme ve öteleme hareketini yapmadığını gözlemliyorlar. Yani aslında gazlar için 0, eksi 273 santigrat dereceyi temsil ediyor. Sonrasında da bizim mutlak sıcaklık adını verdiğimiz Kelvin derece birimi geliştiriliyor. Kelvin dereceyi bulmak için de arkadaşlar, yani mutlak sıcaklık değerini bulmak için santigrat derecenin üzerine 273 sayısını ekliyoruz. Şimdi bu noktada kinetik enerji ile ilgili bazı çıkarımlar yapmaya çalışalım. Fizik dersinde biliyorsunuz kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv karedir. Bizim için kinetik enerji neyi temsil ediyordu arkadaşlar? Kimyada sıcaklık. O yüzden geldim kinetik enerjinin olduğu yere sıcaklık yazdım. Buradaki M kütle değerini anlatmaktadır. Ama bizim için burada bir gazın molekül kütlesini tanımlayacak. Diğer bir ifadeyle emasını tanımlayacak. V ise hacim değil hızı anlatmaktadır. V'yi yalnız bırakalım arkadaşlar. V kare eşittir 2 çarpı T bölü M. Devam edelim. V'yi yalnız bırakmak için her iki tarafın karekökünü alıyorum. Yani V eşittir 2 çarpı T bölü M ama nerede? Karekök içerisinde. Buradan çıkardığımız sonuç şu olacak. Bir gazın yayılma hızı MA'sının karekökü ile ters ama sıcaklığının karekökü ile doğru orantılıdır. Hatta şunu duymuşsunuzdur. İşte ağır olan bir gaz molekül yavaş yayılır. Ama hafif olan bir molekül ise daha hızlı hareket eder diyebiliriz. Sıcaklık zaten arttıkça kinetik enerji arttığı için yayılma hızı da artacak. Biz bunu X ve Y gazları için yazalım arkadaşlar. Şimdi X için Vx eşittir karekök içerisinde 2 çarpı Tx bölü MAX olacak. Y için yazdığımızda ise Vy yine karekök içerisinde 2 çarpı Ty bölü MAY olacak. Ne yapalım? Bunları oranlayalım. Bunları oranladığımız zaman arkadaşlar aynı karekök içerisinde şu şekilde bir formül elde ediyoruz. Vx bölü Vy aynı karekök içerisinde ikiler sadeleştikten sonra MAY bölü MAX çarpı Tx bölü Ty diye bir formül elde edebiliriz. Hatta bazı sorularda arkadaşlar karekök içerisinde öz kütlelerinin de ters orantılı bir şekilde sorulduğu sorular olabilir. Şimdi bunu bir soru üzerinde uygulayalım. Şöyle bir sorumuz var. Diyor ki kılcal borunun uçlarından aynı anda gönderilen gazlar ilk olarak nerede karşılaşırlar? Burada sıcaklığı aynı vermiş arkadaşlar. Sıcaklıkla ilgili bir olayımız yok. Formülümüz neydi? Hemen formülümüzü bir hatırlayalım. V H2 bölü VO2, yani hızlarının oranı aynı karekök içerisinde MA'larıyla tersti. O2'nin MA'sı 32, H2'nin 2. Dediğim gibi sıcaklıklar 273 Kelvin sıfırla topladıktan sonra 273 Kelvin birbirini götürüyor. O yüzden yazmıyorum. İçerisi 16 oldu. Dışarıya ne diye çıktı? 4 bölü 1 diye çıktı. Bu ne anlama gelmektedir? H2'nin hızı 4V ise O2'nin hızı V'dir. Yani H2 4 kat daha hızlı yayılıyor. Şimdi şeklimize geldiğimiz zaman H2 4 yol gittiği zaman karşı taraftan O2 1 yol gelecek arkadaşlar. 4'e 1 hızları var çünkü. Yine hidrojen gazımız 4 yol gittiği zaman oksijen 1 yol gelecek ve 8 noktasında karşılaşacak. Bu soruda sıcaklıkları değiştirerek farklı hızlarda bulabiliriz. Şimdi bir yorum sorusu yapalım. Kabın içerisinde aynı sıcaklıkta gazlar bulunuyor. 1 mol helyum, 1 mol CH4 ve 1 mol karbondioksit. Sıcaklık sabitken musluk bir an açılıp tekrar kapatılıyor. Buna göre kapta kalan gazların mollerini, hacimlerini ve ortalama kinetik enerjilerini kıyaslayınız. Arkadaşlar soruda baktığım zaman helyumun emasının 4, CH4'ün 16, karbondioksitin ise 44 olduğunu görüyorum. Bu ne anlama gelmektedir? Eması en küçük olan helyum en hızlıdır. O yüzden dışarıya en çok kim kaçacak? Helyum. CH4'ün eması daha büyük olduğu için daha ağır, daha hantal, daha yavaş bir gaz olduğu için daha az dışarıya kaçacak. Karbondioksit ise bunların içerisinde eması en büyük, dolayısıyla yayılma hızı en az olduğu için dışarıya en az karbondioksit kaçacak. Dolayısıyla kabın içerisinde en çok kimden kalmış olacak? Karbondioksitten. Yani mollerini kıyasladığımız zaman en fazla karbondioksit, en az kapta kalan ise helyumdur. Evet, hacimlerini kıyaslayalım. Bazen arkadaşlarımız hemen hızlıca düşünüp şu cevabı verebiliyorlar. Hocam hacimleri de aynı şekilde en fazla karbondioksitin diyebiliyorlar. Neden dediğimizde ise işte mol sayısı fazla olduğu için hacmi fazla diye bir cevap gelebiliyor. Fakat şunu gözden kaçırıyoruz. Bunlar aynı kabın içerisinde arkadaşlar. Aynı kabın içerisinde olduklarından gazlar konduğu kabın hacmini aldığından ve birbirlerini görmedikleri için hepsi aynı kabın içerisinde her noktaya homojen olarak dağılacağı için bunların hacimleri kabın hacmine eşit olacak. Yani birbirlerine eşit olacak diyebiliriz. Kinetik enerjiye geldiğimizde ise kimyada biliyorsunuz kinetik enerjinin tek bir ölçütü vardır. O da sıcaklıktır. O yüzden bunların aynı kabın içerisinde sıcaklıkları aynı olduğu için kinetik enerjilerinde aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu şekilde bir ilişki kurabiliriz. Gelelim farklı bir soruya. Sabit hacimli bir kapta bulunan 4 mol CH4 gazının kaptaki bir delikten tamamen dışarıya çıkması 20 saniye sürmektedir. Aynı koşullarda, yani basınç ve sıcaklık aynı, bu kaptan 12 mol SO2 gazı tamamen dışarıya kaç saniyede çıkar? Öncelikle gazlarımız farklı olduğu için hemen hızlar arasındaki ilişkiyi bir bulalım. VCH4 bölü VSO2 karekök içerisinde ters orantılıydı arkadaşlar. 64 bölü 16 ne olacak? 4. Dışarıya ne diye çıkacak? 2. Bu şu anlama gelmektedir. CH4 SO2'den 2 kat daha hızlıdır. Önce aynı mol gibi düşünelim arkadaşlar. Ne demek bu? Mesela 4 mol CH4 ne kadar sürede çıkıyordu dışarıya? 20 saniyede çıkıyordu değil mi?
Eğer biz bunu 4 mol yani aynı miktar SO2 için yapsaydık 2 kat daha yavaş olduğu için 2 kat daha uzun sürede dışarı çıkacaktı. Yani bu süre 40 saniye olacak. Neden? Çünkü daha yavaş bir gaz. Ama sonrasında şunu düşünmemiz gerekiyor. Bizim elimizde 4 mol değil 12 mol SO2 gazı var. Arkadaşlar 12 mol SO2 gazı molce baktığımız zaman 3 kat daha fazla mol anlamına geliyor. 3 kat daha fazla miktarın olması olayı hızlandırmıyor. Olayı yavaşlatıyor. Çünkü dışarı çıkması daha uzun süre alacaktır. O yüzden 40 saniyeden 3 kat daha fazla yani 120 saniyede dışarıya SO2 gazı tamamen çıkmış olacaktır diyoruz.